Evet, Stockholm'dayız. Şu anda Stockholm sendromu yaşıyoruz.
<laughs>
Şu an bir meydandayız. Nereye gittiğimizi çok bilmiyoruz. Ama geziyoruz.
Şurada bir bina var. Biraz büyük. Oraya doğru yürüyebiliriz.
Oraya gidelim
Aynen.
Böyle varaklı maraklı bir yer. Kungliga Dramatiska bir şey yazıyor. Evet, buranın ne olduğu bilinmiyor. Henüz daha keşfedilmedi. Keşfedilince yazacaklar bize. Evet, bu da Ericsson'un heykeli. Ne Ericsson'muş?
Alttaki heykeltıraş.
John Ericsson. Yani bu ilk telefonu bulan adam.
<laughs>
O tuşlu telefonlar vardı ya, onun şey mucidi. Şöyle. Güzel heykel olmuş.
Üstteki de mühendis galiba.
Ericsson o zaten herhalde.
Ha?
Ericsson o herhalde zaten.
<laughs> Olabilir.
Karşıda da güzel bir bina var ama gidemeyiz herhalde oraya.
Belki de gideriz.
Bakacağız.
Bakacağız.
Burada her taraf ada olduğu için biraz yürümesi zor. Şimdi de Kraliyet Sarayı'na doğru gidiyoruz. Giderken yol üzerinde böyle güzel güzel binalar var. Karşılarda bayağı güzel. Şurası karşımız Kraliyet Sarayı. Onun yanında da bir bina var. Orada bir kilisesi bir şey var.
Kraliyet Sarayı'nda hala yani kral ve kraliçe de buradaymış.
Evet, hala.
İnternette okuduğuma göre.
İsveç'te hala kral var.
Tabii.
Yani Oslo ile karşılaştırırsak bilmiyorum.
<laughs>
Oslo.
Bayağı bir şey kaldı.
Oslo'ya gitmeyin. Oslo'da hiçbir şey yok.
Yani Oslo'ya gideceğinize gelin Stockholm'da 2 gün kalın.
Aynen. Biz Oslo'dan sonra dedik Stockholm'da böyleyse acaba öyle 1-2 saat gezer miyiz?
<laughs> Evet.
Yok, bayağı yürünecek, gezilecek yer çok fazla.
Stockholm'e Kuzey'in Venedik'i deniyor. Çünkü çok fazla ada ve köprü var. 57 tane sanırım toplamda şehirde köprü varmış. Güzel bir şehir. Sokakları geniş geniş bir de. Böyle gezmesi de keyifli.
Binalar çok güzel.
Evet.
Şu manzara da çok güzel. Buradan bir selfie alırız. Şu gemi buraya doğru geliyor ama inşallah çarpmaz. Çarparsa büyük içerik.
<laughs> Aynen aynen.
Bakalım çarpacak mı? Yok, kaptan tornistan veriyor.
İsveç'te geminin altında kaldık.
Abi gezi tekneleri.
Çok fazla tur düzenleniyor kanallar arasında, burada her taraf kanal olduğu için. Ama yani yürüyerek gezmesi keyifli bence.
Burası da Kraliyet Sarayı'nın öne bakan yer. Askerler var.
Bu askerler
Birazdan nöbet değişecekler. Onu bekliyoruz. Tabii dayının heykeli var. Burası da böyle. Şu yana doğru gidiyoruz. Böyle bir seyir terasına çıktık. Geçtiğimiz 3. ada galiba. Burası. Şurada bayağı güzel bir manzara var.
biz de zaten şu köprüden geçtik.
Biz şu karşıdan geldik.
Ve sanırım şu Luna Park'ın hizasında bir yerden başladık.
O diğer şeydeydik, adadaydık.
Aynen, diğer adadaydık.
Şöyle. Şu anda saatimiz 21:24. Türkiye'de şu anda 22:24. Burada hala hava kararmadı. Şöyle de bir şey var zaten. Yani hava 10.30 gibi güneş batıyor. 12 gibi falan böyle birazcık karanlık oluyor. Ondan sonra gece saat 3'te falan tekrar aydınlanıyor.
Tekrar aydınlanıyor. Yani yine böyle oluyor hava.
Yani dün gece 3'te kalktığımızda hava aydınlıktı. Bugün de 3'te kalkacağız. Sabah gemiye bineceğiz. Helsinki'ye, daha doğrusu Turku'ya gideceğiz. Turku'dan Helsinki'ye süreceğiz.
Turku'ya gideceğiz, evet, oradan.
2 günü Helsinki'de kalacağız.
Yani şöyle bir şey var. Buradan direkt Helsinki'ye geçtiğinizde gemiyle çok pahalı. Ama Turku'ya geçtiğinizde çok daha ucuz oluyor.
Evet, mesafe kısalıyor.
Yani mesafe kısalıyor, yarı yarıya düşüyor ücreti.
Böyle şu tarafta çekelim.
Burada gün çok yavaş battığı için gün batımını seyretmek de çok keyifli. Çünkü kırmızılık daha uzun süre kalıyor. Ayrıca burada balon da uçuruyorlar. Ayrıca <laughs> evet ama insanlar balonla güneşin batışını seyrediyorlar.
Balon uçuruyor.
Onu da gördük.
Güneş de tam şu aradan batıyor.
<laughs>
Yani buradaki gökyüzü de daha uzak gibi. Direkt yuvarlak gözüküyor. Böyle sanki fanusun içindeymişiz gibi duruyor.
Onun da sebebi güneş ışınlarının yan gelmesiymiş. Daha yatay gelmesi. O yüzden de gökyüzü daha fanus gibi görünüyormuş. Araştırdığımız göre.
Yani tepenizin üstüne baktığınızda çok yüksek gözüküyor gökyüzü. Normalde o kadar yüksek gözükmüyor. Ve hiç daha yıldız görmedik.
Evet. O kadar kararmıyor gökyüzü çünkü.
Devam ediyoruz yürümeye.
Cidden güzel.
Bugün anneme çiçek çekmemiştim.
Evet. Bu çiçek çok güzel. Biraz daha yaklaş.
Yine çekelim.
<laughs> Cidden çok güzel.
Nerede başka çiçekler.
Aa evet. Bu da güzel. Rengi ne kadar yoğun.
Böyle canlı güzel sokaklar var. İnsanlar oturuyorlar, yemek yiyorlar. Çok sakin bir şehir. Ve güzel, şu ana kadar hiç kötü bir yerini görmedik. Her gezdiğimiz yer güzeldi. Stockholm'u beğendik.
Stockholm güzel.
Burası da Stockholm Katedrali galiba.
Çatısı da çok güzel.
Çatısı mükemmel. Yavaş yavaş hava kararmaya başladı ama bu kadar karanlık oluyor yani. Çok karanlık olmuyor.
Evet.
Şurada da bir heykel var, o da güzel.
Şurada da. 17. yüzyıldan kalma görkemli bir ev diyor. Soylu toplantıları gerçekleştiriliyormuş burada. Burada 2330 tane arma varmış. Aile armaları yer alıyormuş bu evin içinde sanıyorum.
Tepede de heykeller var. Teyze heykeli var tepede.
Aa evet. Şurada da bir asker var kılıç tutan.
Bu tarafta da dayı var.
<laughs>
Burası suyun ortasında bir ev. Kimin evi bilmiyoruz.
Köşk.
Yani arkası su, deniz, önü su. Burası da nehir. Yani bir ada. Buradan kendine yol yapmış adam, köprü yapmış.
<laughs>
Oraya ev yapmış.
Bahçesinde ağaçlar bile var.
Aynen. Çok değişik. Evet, şu anda Stockholm'den Finlandiya'ya doğru, Turku'ya doğru gidiyoruz. Sabah saat 7'de çıktık. Şu anda saatimiz 11. Stockholm'un adalarını hala çıkamadık. Yeni çıkıyoruz. Şöyle irili ufaklı binlerce ada var burada. Yani binlerce abartım bilmiyorum ama yüzlerce var.
Bu feribotun manzarası çok güzelmiş.
Şöyle gemiyi alabilecek miyim?
Recep düşürme de. İyi, çok güzel adalar.
Riskli hareketler.
Ben bunu atlayıp şu karşıya yüzüyorum o zaman.
Hadi bakalım.
<laughs> İçerik olsun Recep.
Aynen. Didem atladı arkadaşlar. Çıkacak şimdi şuradan bir yerden. Bakın sesi de geliyor kuluk kuluk.
Bak o kıyıda bir şey var. Ne o?
Bir şey.
Neyse.
Yani yaklaşık 4 saattir bu adaların arasında ilerliyoruz. Şimdi ileride bir tane büyük ada var. Oraya uğrayacak. Orası da herhalde bayağı sürer daha.
Yani bir 4 saat daha sürer mi oraya?
Olabilir, bak orada bir şey var. Dalga mı var?
Dalga. Ama niye sadece orada var?
Demek ki taş mı var?
Olabilir. Ve bazı yerlerde böyle kayalar çıkmış gibi, yani küçücük adalar var böyle. Bir insanın dikilebileceği kadar falan.
Mesela şurada.
Aynen.
Şuradaki ada gözüküyor mu bilmiyorum ama sadece bir şamandıra dikecek kadar. Geminin içi bayağı büyük. Her şey var. Şimdi orayı gösterelim biraz da. Evet, geminin içinde tax free shop var.
Buranın insanı özellikle buraya gelip tax free alışveriş yapıyormuş.
Aynen. Şöyle parfümler var. Mesela şu parfüm benim parfüm bu.
Şurada mesela.
Ben bunu 30 euroya almıştım.
Hangisi?
Burada 100 euro. Şu.
Ha evet.
Mesela Prada var. 79 euro. Birden bakıyor şimdi. Nasıl bakalım.
Biraz fazla tatlı gibi.
Çok tatlıymış. Yiyesi geldi acı. Yani 30 euroya da var. Şurada da 32 euroya da var. Şurada en pahalı parfümü göstereyim diyorum ama şu ana kadar şu 189 euro. Kokusuna bakayım. Yani normal kolonya gibi kokuyor. Chanel var ama ucuz ama. Şöyle çikolatalar falan var. Her tax free'de olduğu gibi.
Şu Toblerone meşhur.
Yani Toblerone her yerde var. Bunu kim alıyor bilmiyorum. Ben hiç alanı görmedim yani. Evet, gemiyi gezmeye devam ediyoruz. Burası da geminin bir barı. Sahnesi falan var yani.
Bayağı hoş. Gösteri gösteri olabilir burada.
Bayağı güzel. Evet, Starlight Palace diye bir tane bar gibi bir yer var yine. Geminin içinde.
Bence karaoke de iyi burada.
Olabilir. Muhtemelen karaoke yapacaklar şimdi. Gemide böyle bir oyun alanı da var. Şöyle çocuklar eğleniyorlar.
Ne çocuğu ya? Şuna ben de oynarım.
Evet.
<laughs> O tarafta da var.
Burası da biraz önceki sahnenin üst katı.
Yani buralarda oturmak ücretli değil. İstediğiniz gibi oturabiliyorsunuz. Bir şey yiyip içmenize gerek yok.
Ha bak şeyler var.
Burada oyunlar var.
Bilgisayarda oynardık şu pinball'ları. Hiç gerçeğini görmedim. Atari'nin bir şeyiymiş. Sanırım futbol gibi bir şey. Pong. Şuradan. Bu bence gidip gelecek. Bunlarla yakalamaya çalışacağım. Ha şimdi şuna yumruk atmayacağım mı? Yanına yumruk atacağım. Nasıl?
Güzel.
No money dedi sana. <laughs> Önce
Oğlum bak dayak yersin ha. Kumarhane de var. Ama şu an açık değil. Açılınca gideceğiz, tüm paramızı kaybedeceğiz.
Evet, planımız bu yönde.
Şu anda pub'dayız.
Ha bak burada da şeyler var.
Burada da oyunlar mı, kumarlar mı artık neyse.
Kumarlı oyunlar. Çünkü şeyleri kazanıyorsun.
Onlar çok oynuyor millet.
Hmm.
Hala atmosferi güzel bir pub var ama şu anda servis yapmıyorlar herhalde.
Aynen. Ama atmosferiymiş evet.
Yani sanki böyle eski gemicilerin takıldığı bir bardaymışsın gibi hissettiriyor.
<laughs> Evet.
Yani herhalde gemiyi gezmek bir saatten fazla sürer.
Yani biz bu gemiyi en ucuzu diye aldık. Ama
Yani kaç lira aldık onu da söyle.
80.
77 euro. İki kişi artı motosiklet.
Aynen.
11 saatlik yolculuk 77 euro.
Yani fiyat olarak bayağı uygundu. O yüzden aslında hani böyle lüks olsun diye de almadık. Bak piyano
Piyano bile var evet.
adam çalıyor, çevir. Burada da deniz ürünleri restoranı var bir tane ama o da açılmamış herhalde. Onun da saatleri şey olacak.
Açılış saatleri burada. 14'te açılıyormuş.
Aynen.
Burada da başka
Burada da İtalyan restoranı var.
İtalyan restoranı var. O da 14'te açılıyor. 14-17 arası. Şurada da
Kaptanın seçimleri bunlarmış.
kaptan çok içmese iyi olur.
<laughs> Aynen. Burada lavabolar var. Su doldurabiliyoruz. Herhalde.
Galiba. Evet, şöyle deniz manzarası var.
Ne güzel.
Her yer deniz manzarası burada artık.
<laughs> Normal olarak.
Fiyatlara bakalım bir de.
Ha bakalım.
Tost 16 euro.
Tost Skagen ama.
Tabii.
Şimdi onun ne olduğunu söyleyeyim size.
Krem brûlée 12 euro. Şurada grill menü var.
Skagen with toasted brioche.
Mesela pepper steak. Biz yemiştik bundan evde. 35 euro. Biz 5 euroya almıştık.
<laughs> Ya tabii ki oğlum. Denizde yemekle aynı fiyat olur mu?
Kaç gram olduğu da yazmıyor yani. Bilmiyorum artık. Tavuk var. Mısırla beslenmiş tavukmuş.
Öyle mi yazıyor?
Hı. Aa, aslan yeresi mantarıyla taco. İlginç.
Ben de ananas, karamelize edilmiş ananas alacağım. 12 euro.
Evet, gemide 10 kat var. Biz kaçta bıraktık motoru?
Motoru kaçta bıraktık?
Sanırım 4'te bıraktık.
Evet.
4'te bıraktık. Şu an durduğumuz yer 6.
3'te bıraktık herhalde. Ha, 4'te olabilir.
6. 6'da restoranda oturuyoruz. Şu an 8'deyiz. Burada sadece yataklar var. Yatak değil, odalar var.
Evet.
Şimdi şurada bir sandek dedikleri bir yer var. Oraya gidiyoruz. Evet, burası da geminin en üst noktası.
Aslında en üstü değil biliyor musun? Şuradan da çıkılabiliyor. Wow. <laughs>
Şöyle. Gemi bu yanlı gidiyor.
Şu yanına gidiyoruz bak.
Artık adaları geçmişiz, hep açıktayız.
Ama şurada bir kara görünüyor. O duracağımız adalar mı acaba?
Herhalde orası. Gel şu tarafı da gösterelim.
Şu bayrağı da göster şuradan. O ne bayrağı be?
Finlandiya.
Artı.
Finlandiya.
Ha doğru, Finlandiya.
Burada da böyle oturma yerleri var. Bir kısmı kapalı, bir kısmı açık alan. Güneşlenebileceğiniz, oturabileceğiniz yerler var. Evet, şimdi gemimiz Aland adalarına doğru gidiyor.
Burada da yüzlerce ada var. Takım adalarmış burası.
Burası Aland Adaları. Buranın kendine ait bir bayrağı var. Özel statüde bir bölge burası. Aslında Finlandiya'ya bağlı. Ama resmi dili de İsveççe. O yüzden Finlandiya-İsveç bayrağı karışımı kendine ait de bir bayrağı var. Kendi plaka kodu var. Kendi parlamentosu var. Böyle ayrı bir bölge. Stockholm Turku feribotu genelde buraya uğrayıp sonra Turku'ya geçiyor. Yani bu feribotla ilgili de şunu söyleyeyim. Eğer Turku'ya geçecekseniz gündüz gemisi düşünebilirsiniz. Çünkü yollar gerçekten güzel. Böyle bomboş denizden geçmiyorsunuz. Genelde böyle adalardan madalardan geçiliyor. Seyir keyfi yüksek bir rota.
Evet, gemide ücretsiz Wi-Fi de var.
Ha, o da çok büyük avantaj oldu.
Yani biz Tallink Lines'ı kullandık. Burası, evet.
Gemi çok iyi.
Lüksmüş, normalde biz ucuz diye aldık ama.
Fiyatları da iyi. Tabii günden güne de değişiyor. Aldığınız günün hangisinin değişeceği değişir.
Evet. Yani gemide 5-6 tane restoran var herhalde. Kafe var ayrıyetten. Ortaya termosla sıcak su koymuşlar. Alabiliyorsunuz.
Biz daha önce giderken Yunanistan'dan geçerken mesela Igomenistan'dan sıcak suyu yine ücretsiz vermişlerdi. Ama gidip kafeden istemeniz gerekiyordu. Burada çok daha rahat o konuda. Ve özellikle bu rotayı kullanacaksanız da dek alın bence. Çünkü yukarıda biz şeyleri de gördük.
Kabinleri.
Kabinleri gördük. Kabinler gerçekten çok boğucu ve küçük görünüyor. Eğer lüks olanları almazsanız. En lüksünü alacaksan zaten ayrı da. O küçük olanları alacaksanız ondansa dek almak çok daha keyifli oluyor. Geminin tamamı sana ait gibi. İstediğin yerde oturuyorsun zaten. Gündüz yolu olduğu için uyumana da çok fazla gerek kalmıyor.
Evet, şu anda kaptan 8 derece sancak verdi.
Şurada bir şey var. Ne acaba ya? Taş dikmişler gibi böyle.
Taş mı dikmişler?
Ya görmüyor musun bak şu ışığın arkasında.
He, taştır. Geminin pervanesi böyle köpürttü suyu. Değişik.
Aynen.
Dondurma gibi oldu.
<laughs>
Krem şanti yaptı gemi bize. Bunlar da kuşlar. Bakın kuş.
Uçmaya çalışıyor bak. Patak.
Tüküreyim mi lan? Hep siz bizim kafamıza sıçıyorsunuz.
<laughs>
He?
Simit olsaydı atardık.